Ah!
İzle. Oradan çıkarsa.
Senin yasını tutamayacağım.
Bir zıplaya zıplaya geliyor da.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Gekko'nun annesini var ya yatırıp dört hafta boyunca sikerim soluksuz orospu çocuk.
dört haftada seni durduran ne?
Lan B niye boş? Alo.
<laughs> O ne lan?
B boş değil hocam, B'deki öldü.
Biliyordum. Dedin ya.
Ben buranın B olduğunu şu an öğrendim.
Günaydın.
Enerji. Şey neydi?
Enerji.
Bir de oynar şimdi ne yapayım? Bak alamayacağız, dönmez.
Alamayacağız, dönmez abi.
Dönmez kanka bu maç artık.
Lan ne dönmez?
Buradan sonrası yok. Dönmeyecek de ondan.
Döner. Bak bak böyle düşünün için.
Oyun dönerse ayda kebap.
Ulan dört on dört on. Neye dönmesin? Allah Allah.
Aras bu espriden sonra terk etti ortamı.
Ya müşüm.
Bu kadar boktan bir espri duymamıştım.
Hiçbir şey yok. Çok
Espri anlamadım, duymadım, neydi?
Oyna.
Döner Falan filan demeye başladı.
Al. Bu kadar ya. Ha,
Ne?
Falan filan Inter Milan.
B galiba bak bitle uğraşmayın. Allah aşkına bitle uğraşmayın.
Bura.